Ol dedi Yüce Yaradan ve kainatı yarattı. Kainatı yarattığında yaratılmışların en kutsalı olan insanı yarattığında insanın bir sağına bir soluna iki melek görevlendirdi. Ve o meleklere dedi ki sen bu kullarımın iyisini kötüsünü yaz, hayatını yaz, not et ve onlar benim karşıma geldiğinde o notlar üzerinden hesap versinler. Ve sadece insanın bugün Bursa'da sağında solunda iki melek yok. Yüzlerce melek de Bursa sokaklarında Melek Kadınlar platformuyla insanların hayatına dokunmaya, onlara yardımcı olmaya çalışıyorlar. Biz de şu anda harika bir pazartesi sabahında Esra Hanım'la beraberiz ve bütün ekibiyle beraberiz. Ona soracağız kim bu Melek Kadınlar diye. Evet, merhaba, günaydın.
Günaydın. O kadar güzel bir giriş yaptınız ki böyle gözlerim doldu sizi dinlerken. <laughs> Günaydın. Biz Bursa'nın Melek Kadınlarıyız. Melek Kadınlar Platformu Başkanı Esra İlknur Tekmen ben. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Bugün yine bir organizasyonumuz var. 20'si erkek, 50'si kadın olmak üzere kimsesizlere destek olmak amaçlı bir organizasyon için Melek Kadınlar yine toplandı. Elde edilen tüm gelir onların pijama, hijyen ve iç çamaşırı, terlik vesaire gibi ihtiyaçlarına odaklı bir harcama yapacağız yine onlar için. Yine bir aradayız diyorum ya, Melek Kadınlar dediğinizde zaten sosyal sorumluluk projelerinden bahsetmek gerekir. Sosyal sorumluluk projesi dediğinizde de biz varız her yerde.
Neler yapıyor şu an Melek Kadınlar?
Aslına bakarsanız biz tüm sosyal sorumluluk projelerinin içinde yer alıyoruz ama şöyle söyleyeyim, kendi ürettiğimiz sosyal sorumluluk projeleriyle var oluyoruz. Deprem döneminde çok ciddi çalıştık ve deprem döneminde tüm STK'lar ve yerel yönetimlerle beraber çok ciddi projelerin içerisinde yer aldık. Dolayısıyla da bizim en çok tanındığımız, insanlar tarafından en çok bilindiğimiz süreç o deprem dönemi oldu. Oradaki yardım sürecimizi yönetmemiz oldu.
Bu arada izleyicilerimize ses çok gidiyordur. Ekip o kadar enerjik ki kalabalık bir grup var.
Evet, çok kalabalığız. Biz 420 kadınız. Dolayısıyla da aslına bakarsanız 420 girişimci kadınız. Herkesin yaptığı, üreten kadınlardan oluşuyor ve yaptıkları ürünleri sattığı platformlarda oluşturuyoruz onlara. Festivaller düzenliyoruz, organizasyonlar yapıyoruz. Biraz hareketli ve her kadının olduğu her yerde kadına destek olan bir ekibiz.
Peki şu anda bundan sonraki ilk projeni, yani ne yapacak Melek Kadınlar?
Hı hı. Şimdi yaz dönemi gelmeden önce yine bu sefer çocuk esirgeme için bir programımız var. Bu organizasyonumuz bittikten sonra ekibimiz onunla alakalı çalışacak. Yönetimimiz 8 başarılı kadından oluşuyor. Projeler aramızda uçuşuyor ve zaten beyin fırtınasıyla oluşuyor. Akabinde 420 kadınımızın da desteğiyle muhteşem sonuçlar ortaya çıkıyor. Çok şükür biz diyorum ki her zaman biz birlikte varız ve kadın kadının gücü ve destekçisidir diyoruz her zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Buradan şunu da eklemek istiyorum izninizle.
Lütfen buyurun.
Röportajın başında demiştim, artık Bursa'nın her yerinde Yüzlerce melek var diye. Sizler bu melekleri gördüğünüzde zannetmeyin ki illaki boynunda mor fularları var. Onlara kimimiz abla, kimimiz kız kardeş, kimimiz anne, kimimiz babaanne, kimimizse anneanne diyoruz. O yüzden kadının elinin değdiği her yer güzelleşecek, her yer bereketli olacak. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, şeref verdiniz.
O şeref bize ait. Sağ olun.